Değerli cami alimimize konuşmasından dolayı çok teşekkür ediyorum. Ve lütfen son kez size söylüyorum, son kez istirham ediyorum. Sessizlik içinde bu emek verilmiş tiyatroyu izleyelim ve tiyatro ekibini alkışlarla buraya alalım. Daha güçlü alkış istiyoruz.
Evet sayın seyirciler, Kanal Müslüman'dan herkese merhaba. Bugün dünya ve ahiret kadınlarının hanımefendisi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin biricik kızı Hazreti Fatıma Zehra'nın doğum günü. Mübarek doğum günü münasebetiyle sokak röportajımızda Hazreti Fatıma'yı soracağız. Bakalım güzel halkımız Hazreti Fatıma'yı tanıyor mu ya da ne kadar tanıyor? Bugün özel röportaj yapıyoruz. Sorumuzu yanıtlamak ister misiniz?
Tabii ki de, neden olmasın, sorabilirsiniz.
Hazreti Fatıma'yı tanıyor musunuz?
Tanımaz olur muyum? Hazreti Fatıma Peygamber Efendimizin amcasının kızı.
Hayır Leyla'cığım, yanlışın var. Benim bildiğim kadarıyla Hazreti Fatima salamullahi aleyha Peygamber Efendimizin eşlerinden birinin ismiydi.
Hmm, anladım, teşekkür ederim. Merhaba, sorularımızı yanıtlamak ister misiniz?
Tabii.
Hazreti Fatıma kimdir?
Peygamber Efendimizin kızıdır.
Peki onun hakkında ne biliyorsunuz?
Açıkçası pek bir şey bilmiyorum. Din kültürü dersinde babasının peygamberimiz olduğunu, annesinin ise Hatice, Hazreti Hatice olduğunu öğrenmiştik, bu kadar.
Vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Merhaba kızlar, birkaç sorumuz olacak, cevaplamak ister misiniz?
Eğer bildiğimiz yerdense neden olmasın, seve seve.
Hazreti Fatma'yı tanıyor musunuz?
Böyle bir şahsiyeti tanımayan kişi çok şey kaybetmiştir. Hamdolsun az da olsa tanıyorum ve hayatını örnek almaya çalışıyorum. Hazreti Fatıma selamullahi aleyha'yı kısaca tanıtmak gerekirse, Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kızı, birinci imamımız Emirül Müminin İmam Ali aleyhisselamın eşi, ikinci ve üçüncü imamlarımız olan İmam Hasan ve İmam Hüseyin'in annesidir.
Peygamberimizin soyu onda yürümüştür. Kendisi üstün ve kamile bir zat olduğu için kendisini tanımamız, aynı zamanda hayatını örnek almamız vaciptir. Değil mi Zeynep?
Aynen öyle.
Hazreti Fatıma gibi yüce bir şahsiyeti mutlaka olgu edinmemiz gerektiğini söylediniz. Peki hangi konularda örnek almalıyız? Siz hangi özelliklerini örnek alıyorsunuz?
Ee, Hazreti Fatıma selamullahi aleyhanın hayatının her anı bizler için bir örnek aslında. Şu anda e, onun hakkında konuşabilmek, e, onu kelimelerle ifade edebilmek bile zor benim için. Ama kısacası şunları söyleyebilirim. O her konuda örnek olabilecek bir hanımefendi. Ahzab suresinin otuz üçüncü ayetine baktığımızda e, kendisinin tüm pisliklerden arınmış, masum oldukları belirtilen on dört şahıstan birisi olduğunu görüyoruz. O tüm güzellikleri kendisinde barındırıyor. Ben bir kadın olarak onun hayatını okuduğumda aslında kadınların değerinin bizim düşündüğümüzden bile daha fazla olduğunu anladım. E, tarihe baktığımızda bin dört yüz yıl önce insanların kız çocuğuna sahip olmayı bir utanç bildiklerini ve hatta onları diri diri toprağa gömdüklerini görüyoruz. E, ben böyle bir dönemde Peygamberimizin Hazreti Fatıma annemize küçücük bir kız çocuğuyken bile nasıl sevgi ve ihtiram gösterdiğini okudum. İslam'ın kadını ezmediğini, bilakis yücelttiğini anladım. Modern çağ dediğimiz günümüze baktığımızda ise kadının ne kadar değersizleştirildiğini görüyoruz. Kadının değeri onun işte bedeni, kıyafeti, tarzıdır diyerek onu bir obje olarak kullanıyorlar. Bu da yetmiyor. Bu yanlış düşünceyi medyada, sanal alemde herkese aşılamaya çalışıyorlar. Bizler kadınlar olarak bu yanlış algının önüne geçmeliyiz. Bunu da Hazreti Fatıma selamullahi aleyha'yı kendimize örnek alarak başarabiliriz. Ee, şahsen ben Hazreti Fatıma'nın hayatını araştırdığımda kadınların manevi olarak yücelmeleri gerektiğini ve onları asıl kıymetli yapan şeyin ruhları olduğunu öğrendim. Ve doğal olarak kendime dönüp baktığımda ruhumu İslam'la terbiye edip geliştirebileceğimi gördüm. Karşılaştığım bütün zorluklar karşısında acaba şu anda benim yerimde Hazreti Fatıma olsaydı bu konuda ne yapardı diye düşünmeye başladım. Yani bu soruyu hayatımın merkez noktasına yerleştirdim. Aldığım cevabı da hayatıma uyarlamaya çaba gösteriyorum. Çünkü o hepimiz için emsalsiz bir örnektir.
Ne kadar güzel ifade ettiniz. Kadının metalaştırıldığı bir dönemde kendimizi küçülten, benliğimizi aşağılayan bu sistemden kurtulup İslam'a ve Hazreti Fatime gibi kusursuz örneklere sarılmalıyız. Çok teşekkür ediyorum. Bir de arkadaşınıza aynı soruyu yöneltmek istiyorum. Siz Hazreti Fatıma'nın hayatından ne gibi örnekler alıyorsunuz?
Tabii ki öyle bir şahsiyetten bahsediyoruz ki onu tam anlamıyla anlamak ve hayatını tamamıyla uygulamak mümkün değil. Kamil ve masum bir kadından bahsediyoruz. Rabbini razı etmiş ve Rabbi de ondan razı olmuş. İnsanoğlunun yükselebileceği en üstün makamlara ulaşmış, eşi benzeri olmayan birisi. Bu nedenle de örnek alınmayı hak ediyor zaten. Sanırım Hazreti Fatime'de örnek aldığım en önemli özellik, tüm koşullara rağmen hicabına sahip çıkması. Onun on iki yamalı çarşafını duyduğumda çok duygu-, duygulanmıştım. Yoksulluk içinde olmasına rağmen hicabına dikkat etmesi çok çok kıymetli. Hicabın bir engel olmadığını da yaşantısını okuduğumda anladım. Hicabıyla, örtüsüyle hem Allah'ı razı etmiştir, hem de kendini olası kötülüklerden korumuştur. Hicabıyla hutbe okumuş dinleyenleri hayrete düşürmüştür. Hicabıyla savaşlarda hemşirelik yapmıştır. Hicabından taviz vermeyerek toplumda var olmuş, ilmini insanlardan esirgememiştir. Maalesef onun hayatını bilmeyenler örtünün bir engel olduğunu düşünüyorlar. Halbuki hicap engelleri ortadan kaldırıp beni olası kötülükten koruyan bir kalkandır. Bu konuda bile onu örnek almak beni gururlandırıyor açıkçası. Başı dik, gururlu ve vakarlı bir şekilde hicabımla toplumda var oluyorum. Sizin vasıtanızla bizi izleyen akranlarıma seslenmek istiyorum. Hicap bizim baş tacımızdır. Tacınızı başınızdan eksik etmeyin. Bunu Hazreti Fatıma bize öğretti.
Kıymetli görüşleriniz ve samimi sohbetinizden dolayı çok teşekkür ederim. Evet, bugün toplumun farklı kesimleriyle Hazreti Fatıma ile alakalı röportaj gerçekleştirdik. Verilen farklı cevaplar ve farklı yaşantılarla karşılaştık. Umarım toplumu analiz etmemiz için faydalı bir röportaj olmuştur. Son olarak şunu söyleyip yayını bitirmek istiyorum. Hazreti Fatıma dünyamızı, hayatımızı, ahiretimizi güzelleştiren eşsiz bir şahsiyettir. Hepinizin, özellikle tüm kadınların bayramı kutlu olsun. Bir dahaki sokak röportajımızda görüşmek üzere. Selametle kalın.
Değerli kardeşlerimizin sergilediği tiyatrodan dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, yemek ikramımız başlamıştır. Yemekle ilgilenen kardeşler lütfen misafirlerimizin ikramlarını başlatabilirsiniz. Özellikle mutfakta çalışan kardeşlerimize bir alkış alırken bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan Şahin kardeşimize de bir yüce alkış alalım. Sahne arkasında her zaman bize yardım etmiştir. Değerli medya uzmanımız Hacı İsmail ve ekibine bir alkış alalım. Ve belki de en zor işi yapan arkadaşlar, gönüllü arkadaşlara da yürekten bir alkış alalım. Sizlerle bir sonraki buluşmamız Allah nasip ederse yirmi bir Mart Navruz Şenlikleri yine aynen, başkanım bu salonda değil mi? Yine aynen bu salonda çok profesyonel tiyatrolarla, çok profesyonel konuşmalarla, bol eğlenceli, bol hediyeli Baharın Geliş Bayramı'nı kutlamak üzere sağlıcakla kalın, hoşça kalın.